Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Hoover'in yeni ürünü olan gardrop tipi X-Large e, buzdolabından bahsedeceğim. E, buzdolabımız e, boy bir seksen iki, en seksen üç santim olmak üzere X-Large e, dört kapaklı gardrop tipi buzdolabımız. E, buzdolabımızın üst kısmı üç yüz yedi litre, alt soğutma sistemindeki buzluk kısmı yüz elli altı litredir. otuz beş desibelde sesi oldukça sessiz. Ee, aynı zamanda motoru inverter motordur. on yıl motor garantili, üç yılda ürün garantilidir. Toplam e, bir yılda yaktığı kilowatt üç yüz, iki yüz doksan kilowatt, enerji sınıfı E tüketimidir. Buzdolabımıza baktığımız zaman ön kısımda su sebili mevcutta bulunmakta. Buzdolabının kapağını açmadan dış kısımdan soğuk suyunuzu rahatlıkla alabilirsiniz. Ön kısımda dijital paneli bulunmakta aynı zamanda. Panel ekranında gördüğünüz gibi, e, üst kısmı bir ile dokuz arasında ayarlayabilir. Alt buzluk kısmında yine yirmi iki ile on dört derece arasında kullanabilirsiniz. Otomatik kilit sistemi var aynı zamanda. Termostat derecesi ekranda gösterilebilen, aynı zamanda hızlı soğutma tekniği dediğimiz alt buzluk kısmında ve üst kullanımda üç saniye parmağınızı basılı tutarak devreye alabilirsiniz. Buzdolabımızı açtığımızda şu şekilde göstereyim. Az önceki bahsettiğimiz su sebili dış kısmındaki. Hemen iç kısma geldiğimiz zaman arka kısımda iki buçuk litre su tankı mevcutta bulunmakta. Su tankımızda su bittiği zaman buradan ilave ediyoruz. Yine aynı şekilde kapatıyoruz. Ve ön kısımdan buzdolabımızı açmadan soğuk suyumuzu dışarıdan alabiliyoruz. Kapaklarda bir, iki, üç, dört ve beş farklı raf bulunmakta. İç kısmı gayet büyük ve kullanışlı. Ürünlerinizi rahatlıkla oturtturabilirsiniz, e, yerleştirebilirsiniz. Buzdolabımızın rafları bir, iki ve üç farklı rafı var. Eşit bir şekilde. E, genişliği gayet iyi. Çok fazla derinlik yok ama kullanıma uygun, ideal. E, L E D ışıklı aynı zamanda. Total No Frost Air Care. Her kata eşit, e, eşit şekilde e, soğutma dağılımı sağlar. Aynı zamanda kokuları birbirinden ayrıştırır. İki farklı sebzelik bölümü var. Aynı zamanda bu sıfır derece bölmesi dediğimiz rahatlıkla meyve ve sebzelerinizi konumlandırabileceğiniz e, geniş ve kullanışlı çekmecelere sahip. Buzluk kısmına geldiğimiz zaman yine çift kapaklı. Toplam altı çekmeceden oluşuyor. Üst kısımlarda şu şekilde raylı sistem. Ürünlerinizi koyduğunuz zaman rahatlıkla çekip alabileceğiniz kullanışlı raflara sahip. Orta kısma baktığım zaman gayet geniş, kullanışlı ve derin çekmeceye sahip. Ürünlerinizi rahatlıkla koyabilirsiniz.
En alta geldiğim zaman genellikle yine buzdolaplarında alt kısımdaki çekmeceler biraz küçük olur. Bunda yine aynı şekilde derin ve geniş çekmece yapmışlar. Sebzelerinizi yine aynı şekilde burada muhafaza edebilirsiniz. Buzdolabımızda dediğim gibi toplamda dört kapak oluşuyor. X-Large buzdolabı dediğimiz seksen üç santimlik geniş kapasiteli Hoover marka No Frost buzdolabımız. Buraya kadar dinlediğiniz ve seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın.